Herkese merhaba. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bu haftaki pazar alışverişimi ve düzenimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu hafta pazardan maydanoz, tatlı biber, salatalık, patates, soğan, muz, çocuklu bir ailenin olmazsa olmaz meyvesi, brokoli, yeşil elma gördüm. Ortanca kızım ondan istedi. Kırmızı elmanın yanında ondan da aldık. Evde mandalinam vardı ama ek olsun diye mandalina da aldım. 1 kilo ıspanak, domates, acı Arnavut biberi. Şimdi arkadaşlar tezgahın üstüne koydum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben pazara giderken pazar arabası kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden torbalarımın hepsi temiz. Yerlere konulmamış şekilde yani. Arnavut biberlerimi yıkadıktan sonra matımın üstüne koyalım. Tezgahımı da güzelce sildikten sonra şimdi düzenlememi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evde çok az tatlı biberim kalmıştı. Geçen hafta çok memnun kalmıştım. O yüzden yine bir 250 gram kadar daha aldım tatlı biber. Küçük kızım ve ben çok seviyoruz tatlı biber yemeyi. O yüzden yemeklerimde kullanmak üzere ya da yemek yanlarında kahvaltıda kullanmak üzere tatlı biber aldık. Patlıcan da almıştım bu arada. Onu unutmuşum arabanın içerisinde. Şimdi arkadaşlar elmalarımı döküyorum. Ben dolaba yerleştirmeden önce meyve ve sebzelerimi yıkayarak yerleştiriyorum arkadaşlar. Düzenleyicilerim var dolap içerisinde. Onları kullanıyorum. En azından çocuklar ya da eşim dolaptan bir şey aldığında temiz olduğu için rahatlıkla istediklerini alıp yiyebiliyorlar. Elmalarımı böyle güzelce yıkadıktan sonra hatta bazılarının <laughs> saplarını bile koparıyorum. Şimdi dolaptan düzenleyicimi alıyorum. Geçen haftadan kalan 4 tane sanıyorum elmam var. Onları çıkarıyorum. Masanın üzerine koyacağım onları. Bunlar önce tüketilsin. Bu hafta pazardan aldıklarımı kurulayıp düzenleyicime yerleştireceğim arkadaşlar. Böyle güzelce parlatıyorum. Elmalı kurabiye yaparken ya da çocukların beslenmelerine güzel olan bir meyve.
Sadece tek üzüldüğüm koronavirüs çıktığından beri kabuklarını soyarak yediriyorum. Aslında bütün meyve ve sebzelerin kabuk ve meyve arasında olduğunu söylüyorlar vitaminin ama koronavirüsten kalan bir şey, hep kabukları soyarak yediriyoruz çocuklara. Böyle güzelce kuruladıktan sonra düzenleyicime yerleştiriyorum. Onu da şöyle güzelce bir yine bezle kuruladıktan sonra kapağını kapatıp hemen buzdolabına yerleştiriyorum. Hava henüz böyle tam soğuk olmadığı için dışarıda bırakamıyorum. Çünkü hem mutfağın sıcağından hem evin sıcağından meyveler yumuşayabiliyor. O yüzden şu an dolapta muhafaza ediyorum. Şimdi biberlerimi arkadaşlar kurulayıp düzenleyicime yerleştireceğim. Tatlı ve acı biberimi yan yana koyuyorum bu şekilde. Tatlı biberi küçük kızım çok seviyor. Acı biberi de eşim çok beğeniyor. O yüzden her ikisinden de pazara gittiğimde bir miktar alıyorum. Ayrıca yemeklerde de biliyorsunuz birçok yemeğin içinde de yeşil biber kullanıldığı için alıyorum. Aslında yazın bir miktar almıştım. Yaz sebzesi diye buzluğa attım. Ama böyle kıl biber diye geçiyor pazarda. Çıtır çıtır ince uzun gördüğüm zaman dayanamıyorum. Ve işte hani kahvaltı yanlarında ya da atıyorum yenilebilecek yemeklerin yanlarında kullanılsın diye yine alıyoruz. Böyle güzelce kuruladıktan sonra düzenleyicimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada beni Azerbaycan'dan ve Almanya'dan seyreden izleyicilere de çok selamlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a ve Almanya'ya selamlar olsun. Acı biberlerimizi de sildikten sonra tek tek sulu bırakmamaya gayret ediyorum arkadaşlar. Böyle güzelce yerleştiriyorum. En azından eşim veya çocuklar istediğinde hemen kapaklarını açıp tekrar yıkamalarına gerek kalmıyor. Hem de dolabın da temiz olduğunu düşünüyorum. Meyve sebzelerin de temiz temiz dolaba girdiğini, daha hijyenik olduğunu düşünüyorum. Bir önceki haftadan kalan domateslerimi dışarıya çıkarıyorum. Hemen bu hafta aldığım domatesleri lavaboya döküp onları yıkayıp düzenleyicime yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Domateslerimi tek tek yıkıyorum arkadaşlar. Tohumlarının verildiği yerlere özellikle bolca suyun altında yıkıyorum.
Şimdi bunları kurulayıp güzelce düzenleyicime yerleştireceğim. Yazın aldığım domatesleri arkadaşlar küçük küçük kestim ve onları menemenlik, yemeklik olarak buzluğuma attım. Bunları işte çok fazla almamaya gayret ediyorum ama yine insan domatesi arıyor sofralarında. Böyle güzelce sıkmadan domateslerimi kurulayıp düzenleyicime yerleştiriyorum. Zevkli ve eğlenceli bir iş aslında arkadaşlar. Dolabınızı böyle düzenli görmek, meyve sebze düzenli görmek. Mutfak aslında eğlenceli. Seviyorum en azından. İnternetten genelde ben iş yaparken arkadaşlar müzik açarım. Müzik eşliğinde hep iş yaparım. Ama tabii ki telif hakkı olduğu için burada veremiyorum. Sert olan domateslerimi alt tarafa koyuyorum. Yumuşak olanları üst tarafa yerleştiriyorum arkadaşlar ki ilk önce ondan alayım diye. Geçen hafta aldıklarımı da hemen üst tarafa koydum. Ve kapağını kurulayıp doğru buzdolabına yerleştiriyorum arkadaşlar şekilde. Hemen hızlı bir şekilde salatalıklarımı lavaboya döküyorum arkadaşlar. Salatalıklarımı da yıkıyorum. O tepelerindeki saçakları koparıyorum. Böyle gıcır gıcır ses çıkana kadar güzel bir şekilde yıkıyorum. En azından çocuklar dolaptan alıp yemek istediklerinde temiz bir şekilde alıp hemen yiyebiliyorlar arkadaşlar. Ben bir de çok etmiyorum. Bu Çengelköy salatalığı denilecek tarzda olan salatalıkları tercih ediyorum her zaman. O yüzden hani çocuklar hemen dolabından alıp istedikleri an yiyebiliyorlar. Pazar alışverişimi kızlarımla yapıyorum arkadaşlar. Onlar da benimle birlikte pazarda meyve sebze seçmeyi çok seviyorlar. Hatta size birazdan bir örnek göstereceğim. Ben normal orta boy kıvamında olanları seçiyorum. Seviyorum. Yani böyle büyük salatalıkları da çok sevmiyorum. Minicik olanları da sevmiyorum. Hani orta boyda olanları tercih ediyorum. Kızlarımdan bir tanesi de salatalık seçerken bana yardımcı oldu. Onun seçtiği salatalığı <laughs> şimdi sizlere göstereceğim. Kızlarım benim de aktivite yapmayı, iş olsun, yemek olsun, birlikte yapmayı gerçekten seviyorlar. Birlikte eğleniyoruz. Bakın şimdi. Bu kızımın seçtiği. Yaslamak için size gösteriyorum. Şimdi bu normal boyda olanlar, büyüyenler. Bu benim normal standartlarda seçtiğim. <laughs> Bu da kızımın seçtiği. Çok tatlı değil mi?
Böyle kuruladıktan sonra arkadaşlar salatalığın da sonuna geldik. Hemen kurulayıp nemini alıp dolabıma yerleştiriyorum. Ve son olarak da arkadaşlar aldığım ıspanağımı güzelce yıkıyorum. Bu arada çocuklara meyve keserken unutmuşum, videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Ispanakları lavabonun içine bir su yıkadıktan sonra şimdi tek tek yıkama faslına geçiyorum. Ben bu tek tek yıkama faslında videoyu çalıştırdım. Çünkü az önce de belirttiğim gibi çocuklara meyve keserken videoyu durdurmuştum. Ispanaklarda biliyorsunuz kum, toprak çok fazla olduğu için bolca yıkamak gerekiyor. Ben de ilk başta herkesin olduğu gibi lavabonun içinde bol su, sirkeli su ile yıkadıktan sonra bir de böyle tek tek üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Ispanak biraz maalesef hazırlığında yorucu bir işlem oluyor. Bol suyla yıkamak gerekiyor. Gerçi aldığım yer yıllardan beri aldığımız yer. Genelde ben suyla yıkama olanını tercih ediyorum. Çünkü hemen su yıkayıp temizledikten sonra tek tek kesip difrize atıyorum. Biliyorsunuz ıspanak çok bozulan bir sebze. Poşet içinde kaldığı zaman buzdolabında hemen erimeye başlıyor. O yüzden kendimce böyle bir çözüm buldum. Pazardan alıyorum. Bir yerden aldığım gün ya da ertesi gün mutlaka temizleyip kesip difrize atıyorum arkadaşlar. En azından ömrünü uzatmış oluyorum sebzenin. Bu işlem biraz uzun olduğu için hızlandırdım işlemi arkadaşlar. Yaprakları bu şekilde tek tek yıkıyorum. Lavabonun içinde başlarını kesmiştim. O toprakları varsa üzerinden gitsin diye. Şimdi tahtamı alıp tek tek kesiyorum. Bu arada buraya kadar sıkılmadan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna da basar çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımı güzelce tek tek kesiyorum. Kendime bir tane vakumlama aleti almam gerekiyor arkadaşlar. Ama o kadar da kendimce bir çözüm buldum. Birazdan onu da sizinle paylaşacağım. Alışveriş yaparken genelde unutuyorum o vakum aletini. Aklımdan çıkıyor. En azından poşetlerin havasını zaman sebzelerin dolaptaki raf ömürleri daha uzun süreli oluyor.
Ve son parçacağım şimdi. Ben son birkaç yıldır arkadaş difrize sebze atmaya başladım. Yazın yaz sebzelerini, kışın kış sebzelerini. En azından pazara ya da markete gitmediğim elimin altında yemek yapabileceğim sebzeler bulunuyor ya da garnitürler bulunuyor arkadaşlar. Kolaylık oluyor. Pişirme açısından da bir bayana çok büyük kolaylık oluyor. Hazırlık aşamalarında biraz uğraşıyorsunuz ama benim gibi düzeni, benim bu tarz detaylarla uğraşmayı seven birisiyseniz eğlenceli geliyor. O dolaba baktığınızda bile bir şeylerin olduğunu görmek düzenli bir şekilde insanın hoşuna gidiyor açıkçası. Benim gibi olanlar vardır. Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi vakumladığı için şimdi böyle pipetin nefesinizi değil poşetin içindeki havayı tamamen çekiyorsunuz. Gördüğünüz bütün havayı aldık arkadaşlar. Sıkıca poşetin ağzını bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi poşetimizi vakum oluyoruz. İçerisinde hiç hava kalmadı. Böyle düzelttikten sonra kendisini ben bu poşet balıklarını da sevmediğim için ekstradan kesiyorum onları arkadaşlar. Bu şimdi hazırladığım benim ıspanağım. Bu da geçen hafta ve artan ıspanağım arkadaşlar. Hemen ikinci partiye geçiyorum hızlı bir şekilde. Sıkılmayın diye hızlandırıyorum burayı. Ispanak işlemi dediğim gibi biraz uzun ve meşakkatli bir işlem. Sonrasında kullanım açısından gerçekten çok kolay. Böyle tek tek kesiyoruz. Kıtır kıtır kesildiği zaman. Ben burada bıçak kullanmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Daha önce de belirtmiştim. Küçük ve bıçakları daha çok seviyorum. Bir de bir gezerken difrizlik küçük kutular buldum arkadaşlar. Onlardan aldığımda sizinle paylaşacağım kesinlikle. Hep buzdolabı poşetine koyuyordum ama mutlaka onları sizinle paylaşacağım. Seneye inşallah yaptığım ürünleri muhafaza edip difrizim hem daha düzenli, hem daha hijyenik, hem daha güzel oluyorum. En azından domates soslarımı, bezelyelerimi, mısırlarımı, ilikli kemik sularımı onlarda muhafaza ederim. Tavuk sularımı onlara koyarım diye düşünüyorum. Ve kesme işlemim de bitti arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ellerimi duruladıktan sonra poşetimin havasını alıp işlemimi sonlandıracağım. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.